Allah'ın hidayeti nuru bizimle olsun. Kuşkusuz ki Rabbimiz ilmiyle her şeyi kuşatandır. Dinin yegane sahibidir. Bana emir olundu ki sadece dini ona has, yani halis kılarak ona kulluk etmek, ibadet etmek emri geldi bana ve ben sadece dini ona tahsis ediyorum. Yani ne demek? Dinin hüküm vermek, Allah'tan başka hüküm veren yoktur. Resul Allah'ın izniyle hükümlerini, Allah'ın hükümlerini getirir. Din yani yolu Allah çizer. Ve bütün övgüyü, sadece kurtuluşu, övgüyü sadece Allah'a özgü kılarak her şeyi kuşatan onun olduğunu, dinin bu dünyada da yegane hüküm koyucusu ve hakimi ve din gününün de maliki, sahibi ve hakimi olduğunu kabul ederek tam bir teslimiyetle onun rızası için, onun hoşnutluğu için yaşamak. İşte dini Allah'a tahsis etmek İnşallah ki budur ve Müslümanların öncüsü. Siz de beni aynı gittiğim yolda Allah'ın izniyle takip edin. Zaten aramızda Allah'ın kitabı hakemdir. Övgü ve hakimiyet Allah'ındır. Görüşmek üzere inşallah.